Miskiyi ne yaptın miskiyi?
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. Bugün
Abi seni simit yemeye bekledik, gelmedin.
Selçuk Ustam'la başlıyoruz. Çekimden sonra simit de yiyeceğiz. Kahvemizi de içeceğiz.
Gel.
Arkadaşlar çorba, çay, kahve. Selçuk Ustamız burada, hizmet sonsuz.
Poğaça her şey var abi.
Arkadaşlar. Nasılsın ustam, iyisin inşallah.
Çok şükür abi.
Kuş da var mı abi?
Abi kuş mu?
Kuş da getirdin.
Sonuna kadar bizim abi.
Sonuna kadar senin. Şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalımıza beğeni, abone, her şeyi olun. Aynen destek olun değil mi abi?
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz Halkalı Kuş Pazarı'na.
Emeğe saygı arkadaşlar.
İstanbul Küçükçekmece Halkalı Kuş Pazarı Dereboyu Caddesi. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir baskalar var arkadaşlar. Miski kanat. Ondan sonra şurada sabuni baska var. Kremli baska var. Sarı baska var. Burada dolapçı var. Çakmaklar var. Bunlar Selçuk Usta'nın kuşları arkadaşlar. Hem çay, çorba, simit, poğaça, kahve bu tür şeyler burada hizmet ediyor arkadaşlar.
İbrahim abi o şeyi indir bak, o kaçar.
Kuş da getiriyor. Şöyle güzel bir tane ala var arkadaşlar. Kuşlar kendini göstermiyor ama güzel bir ala var. Ondan sonra şöyle güzel bir sabuni erkek var. Başka ne var? Bayağı güzel kuşlar var arkadaşlar ama telden göstermiyor. Bakalım. Burada şöyle güzel bir ala. Sizler için salmanın içine girdik. Şöyle güzel bir erkek ala. Ondan sonra şöyle.
Hediye var sen abi tane. YouTube'cusun sen.
Evet Rahman. Hoş geldin kardeşim, nasılsın? Var mı kuş?
Var abi.
Kaç tane var?
Bir tane abi. Bir tane abi.
Bir tane ne var bakalım, getirin.
Bak abi sabun var.
O sabuni cicibaş çok da güzel bir kuş ha. Çok güzel bir kuş ama ha. Arkadaşlar güzel bir kuş. Hadi bakalım güzel kuşları toplayın. Arkadaşlar burada yine karışık kuşlar var. Selamünaleyküm, bereketli olsun. Dönekler var, baskalar var. Burada güzel yine muhabbetler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
9 başta 55 555 puan aldı. Yemin ediyorum sana. Benim orada yaptığının da üçte birini yapmadı.
Niye diskalifiye mi oldu?
Yo, kendisi sindirdi.
Söyle söyle.
Arkadaşlar burada güzel yine şekerler var, maviler var. Şöyle güzel bir mavi var.
Ben de maviciyim.
Güzel kuşlar var arkadaşlar.
Abi sen beni tanıdın.
Şöyle.
Adım Muhammed.
Her gün geliyorum kuş hediye almaya. Tam geliyorum.
Şu Bursa ne kadar abi?
20 lira.
Kırmızı Bursa.
20.
20 lira. Arkadaşlar ne alırsanız 20 lira.
Hepsi 20 lira.
Şunlar kelebek mi abi?
Bu kelebek, o posta.
Posta, kelebek. Seç beğen 20 lira. Bedava arkadaşlar. Hayırlı işler olsun abi. Arkadaşlar burada güzel beyaz bir erkek varmış oyunlu. Kaç lira abi?
100 lira abi.
100 lira. Hangisi görebiliyor muyuz abi? 100 lira beyaz erkek. Ne yapar abi biliyor muyuz? Oyununu biliyor muyuz ne yaptığını?
Gidiyor, uzun gidiyor abi çok.
Uzun gidiyor. Kaç taklalı gidiyor abi?
6'lı 7'li gidiyor abi.
Altılı yedili gidiyor. 100 lira. Bedava arkadaşlar. Başka neler var? Şöyle bakalım.
Kuşlar hep tüylü abi zaten.
Aynen tüy zamanı. Başka sökük var mı abi?
Mavi sökük tamam.
Mavi sökük. Tüy de diyorsun. Oldu abi, hayırlı işler olsun, bereketli olsun. Burada da yine genç maviler var arkadaşlar.
Genç maviler var genç.
Sarı göz. Şurada güzel bir dumanlı erkek var.
Dumanlı erkek.
Arap var.
Arap erkek.
Sökük hangisi abi, var mı? Sökük var.
Arap'la dumanlı sökük. Yavrular da yeni yeni söküyor.
Kaç lira fiyatlar ne abi? Fiyatlar ne abi?
Bir şeyler yaparız.
Nasıl fiyat uygun derken? Kaç lira?
30'ar liradan veririm sana.
30'ar liradan. Şu dumanlı büyük erkek oyunlu mu?
Anlamadım.
Şu büyük erkek var ya dumanlı.
Evet.
Oyunlu mu o? Kaç lira o?
Onu da 30'dan veririm.
10 da 30 liradan. Bedava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ya ben beslemeyeceğim onun için.
He, kuşçuluğu bırakıyor abi.
Benim Tekirdağ'da birader bahçede besliyor bunları.
He. Güzel kuşlar. Birkaç tanesi güzel göze geliyor.
Getiriyor getiriyor buraya, bana çoğaldıkça benim başıma bela ediyor.
Anladım. Bereketli olsun abi. Hayırlı işler. Arkadaşlar kırmızı Brahma horoz 150 lira. Bu da tüye girmiş. Bütün kanatlar tüyde.
Atak tavukları biraz yolda onun.
He, tavuklar da yolmuş biraz.
Atakların arasında kaldı. Ataklar var ya, onlar biraz yabani.
Anladım. He.
Onların arasında biraz yolundu o.
Anladım. Hayırlı işler olsun abi. Burada yine süs tavukları var arkadaşlar. Güzel Hint tavukları var. Arkadaşlar burada da filolar var. Gümüş kuyruklar. Yine burada da gümüş kuyruklar.
Yok zaten diyor.
Burada baskalar var arkadaşlar.
Yani onun için dedim, o da gözüne vurmuşlar diye. Mezatta çıkartamıyor. Çıkartabilsek. Ne abi?
25 seversen alayım. Ne Trakya abi? Ne diyor abi? Dolapçı. 25 olmuyor mu? Oğlum dolapçı mı? Onu Uğur anlıyor. Ben anlamıyorum. Uğur dolapçı mı la bu? Tip mi? Yani ben onu...
Burada da yine güzel dolapçılar var. Bursalar var arkadaşlar. Kırmızı bursalar var. Ondan sonra şöyle güzel bir Adana var. Bakın şöyle güzel bir Adana var.
Biz de diyoruz ki Adanalılar niye dürümü çok seviyor?
Evet arkadaşlar, burada da yine güzel kuşlar var. Şöyle çok güzel çift tepe şekeri var. Şöyle güzel bir beyaz var. Şöyle güzel bir miski var. Baskalar var güzel. Yine burada değişik kuşlar var arkadaşlar. Burada bir takım çakmaklar var. Selamünaleyküm, bereketli olsun abi.
Turgay abi hoş gelmişsin.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Sağ olasın Turgay abi. Öncelikle sana teşekkür ederiz abi.
Eyvallah abi.
İzmit'ten gelenler oldu abi az önce.
Evet.
3 tane kuş verdim ona gene uygun fiyata.
İyi abi. Ne mutlu, yardımcı olduysak ne mutlu abi.
Mesela 200 lira. Sağ ol abi, çok teşekkür ederim sana. Mesela 200 lira çektiğime 150'ye ikramı da yaptım yani. Ta İzmit'ten gelmişler.
İyi abi. İyi yaptın abi.
Teşekkür ederim abi.
İnsanların ayağı alışsın.
Bu hafta şebaplar var.
Arkadaşlar herkesi bekleriz. Halkalı Kuş Pazarı, Dereboyu Caddesi, İstanbul Küçükçekmece.
Olabilir, evet.
Halkalı Dereboyu Caddesi. Navigasyona yazarsanız gelirsiniz.
Gene güzel şebaplarımız var abi gene burada.
Bakabilir miyiz şöyle abi elde? Nasıl bir şey bunlar? Şöyle önereceğin kuşlardan bize tanıt abi.
Vallahi abi bu basık tepeli şebap.
Basık tepeli şebaplar.
Takım isterlerse takım da var.
Bunların çoğu erkek herhalde.
Abi takım da var, erkek de var ama ben o kadar şebap beslemedik.
Takım da var, erkek de var.
Ben anlamıyorum abi hangisi takım hangisi değil.
He, pek anlamıyorsun. Fiyatlarımız ne ya bunların?
Abi 50'den başlıyor işte, 50 lira.
50 lira tane.
Tane 50 lira.
Çok iyi abi. Bu boyda bu posta kuşları arasalar bulamazlar. Doğru abi.
Evet abi. Bak mesela burada takım var.
Aynen.
Serhat arkadaşımız dedi ki bunlar takım dedi, buraya ayırdık bak abi takım çıktı.
Aynen. Aynen.
Takım isteyene takım da var yani.
Bir takım burada var.
Yani ben o kadar şebap beslemedim ama ya.
Arkadaşlar Hasan abinin numarasını alalım. Bu şebap beyazlardan isteyenler ulaşsın.
0536
0536 726 58 50'den Hasan abi ulaşın arkadaşlar.
726 58 50.
Kuşlar çok güzel.
Hasan Ölmez.
İlla ki beslemek isteyenler olur.
Hasan Ölmez.
Yer güneşli.
Hasan Ölmez abi.
Yer güneşli değil mi abi?
Uzun ömürlü yaşı ölmez bak.
Güneşli güneşli.
Ona gel 50 sene sonra da alabilirsiniz.
Başka var mı abi oyun kuşlarından tanıtacağın?
Vallahi takım verir şu miskiler var abi. Yine 40 senelik soylardan bahsediyoruz ya. Şunları çıkarttılar.
Aynen. Yine eski soylardan diyorsun. Bir takım şöyle.
Bu da 100 lira olur abi takım.
Elde gösterebiliyoruz mu sana zahmet abi?
Abi eski ballı göğüsler var ya, hafiften ballı olan.
Aynen. Bu dişi herhalde.
Bu yok, bu erkek abi.
O erkek.
Bu dişi.
O dişi. Dişi maşallah daha kasalı, güzel.
Kasalı güzel.
Kuşlar güzel arkadaşlar. Kaç lira bu takım abi?
100 lira.
100 lira bedava. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bedava. Alın, deneyin, uçurun, görün.
Bunlar sökük değil yani, onlar sökmesi gerekiyor.
Sökük değil.
Genç.
Başka ne var abi?
Vallahi burada maviler var.
Mavileri de görelim abi. Mavileri de güzele benziyor.
Takım maviler var, 14 kuyruk.
Kaç lira bu takımlar?
150 lira takımı.
150 lira. Sökük mü abi?
Mavinin biri sökük biri değil. Bunlar da biri sökük biri değil yani.
Biri sökük biri değil, 150 lira. Bereketli olsun abi. Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar burada ikinci el akvaryum malzemeleri, sıfır akvaryum malzemeleri.
10 numara abi kafeslerimiz güzel temiz.
Her şey var. Kafesler var. Ne kadar abi kafesler şöyle ortalama fiyat?
50 liraya var, 65 liraya var, 80 liraya var.
50, 60, 80 lira değişiyor. Bu akvaryum motoru falan kaç lira?
100 liraya var. 250 lira.
250 lira akvaryum motoru arkadaşlar. Suluk sistemi ne kadar abi?
Hangileri abi?
Şu suluk sistemi.
Bu mu?
Evet.
30 lira sigara parası.
30 lira sigara parasına hazır suluk sistemi arkadaşlar. Oldu abi, bereketli olsun. Arkadaşlar burada da yine güzel bir şöyle miski var. Ondan sonra güzel bir sabuni var. Güzel baskalar var yine. Arkadaşlar burada da yine her zamanki gibi yemlik, suluk bulabiliyorsunuz. Hacı abi yemler ne kadar Hacı abi?
110 lira.
Şimdi 110 lira hangisi? Bu mu? Karışık. Kaç kilo bu abi? 10 kilo karışık buğdaysız mı oluyor abi? 110 lira. Başka bu ne kadar abi? 130. Bu neyle abi? Buğdaysız iki çeşit mi var sende? 3 çeşit. Öbürü hangisi? Bu da bu mu? Bu ne? Bu ne abi? 150 lira. 3 çeşit karışım var. Başka neyimiz var abi? Bu makarnalık ne kadar?
260 da zamlanacak ama yemler haberiniz olsun.
260 lira zamlanacak. Öbür esmer
Karımı da 210.
210 lira, 25 kilo çuvallar değil mi abi? Oldu abi, hayırlı işlerin olsun, bereketli olsun.
Görüşürüz kardeşim. Hayırlı günler.
Yine arkadaşlar burada kırmızı filolar var, postalar var. Şöyle jumbo var.
Eğer diyorsanız uçurmaya kuş istiyorum,
Selamun aleyküm, bereketli olsun.
götürürsünüz. Eğer iyi olmazsa gelip konuşursunuz.
Arkadaşlar gene burada karışık.
Anne baba bir tuğladan aşağı inemiyor. Yanlış anlamayın. Bak bu öyle sağa sola verilecek bir kuş değil. Çok iyi kuş.
Bereketli olsun Ümit abi, selamünaleyküm.
Sağ olasın babam.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ya iyi diyorsun abi, çok fazla kuş var dedim ya.
Evet arkadaşlar, burada da güzel kuşlar var abimin. Ne kadar abi kuşlarımız, fiyatlar ne abi?
Abi bizde sabit tane 50 lira.
Sabit tane 50, oyun yok ama değil mi abi?
Oyun yok. Uçuran 15 kilo söküyor.
Ama soyu belli kuşlar diyorsun.
Uçuran 15 kilo satıyor.
Bunlar şimdi 15 güne sökmezse ne olacak abi 15 güne?
Abi getirip alacağız.
O kadar kuşlarımı tanıyorum diyorsun yani.
Ama 200-300 tane kuş verdik, daha kimse getirmedi.
Anladım abi.
Herkes Allah razı olsun diyor, başka bir şey demiyor.
300 tane kuş sattım bu pazarda. Herkes Allah razı olsun dedi.
Ama hepsini hep 50'den verdik.
Geri gelen de olmadı. 50'den verdim.
60'a satamadık 50'den verdiğimizde bir de bak.
60'a aynen.
Hem kuşlar çok iyi hem 50'den alalım diyorlar. Müşteriyi öyle alıştırdık.
Anladım. Kalan bunlar herhalde abi. Bayağı kuş vardı sende. 100-150 tane vardı neredeyse.
Ya 200 tane yakın kuş verdim. Bugün de işte bir 5-6 tane verdik yine 50 liradan tanesini.
Ha. Hayırlısı olsun abi.
Bunlar kaldı yani, bizde kuş değişmiyor.
Anladım.
Bizde değişirse ancak yavrular gelir. Bak misal şu misal yavru yeni geldi.
Anladım. Şu.
4 tane getirdik yavru. 3'ünü verdik, biri kaldı.
Oldu abi. Bereketli olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın.
Arkadaşlar yine burada karışık. Kaç lira abi fiyatlar? 30-40 lira değişiyor. Şöyle güzel bir mavi var. Ondan sonra şöyle sarı göz bir şekeri var. Bakın arkadaşlar muhabbetler var. Kafes mafes hepsi ne kadar abi bu böyle? 150 lira. Bir takım muhabbet kafesi falan içinde 150 lira. Ele de geliyor diyorsun. Erkek ele geliyor. Oldu abi, bereketli olsun. Anladım. Hayırlı işlerin olsun abi.
Yani lale Yoksa benim amsalak nenem, amsalak nenem var diyecekti.
Arkadaşlar burada da güzel baskalar var. Arkadaşlar burada da güzel. Bunlar ne diye geçiyor abi?
Bango abi, yerli.
Bango. Yerli bango değil mi? Bu bulutta uçanlar bunlar mı oluyor abi?
Yok, bu uçanları verdik abi sabah topladık.
He. Bunlar yüksek uçucu değil.
Değil onlar.
Anladım. Ne kadar fiyatlar ne abi?
Abi anne baba 2000 lira. Yavrularla birlikte hepsi 5000 liraya bırakırız yani.
Anne baba 2000 lira. 5000 lira kaç tane kuş var? 5 tane kuş var. 5000 liraya bırakırım diyorsun. Bunlar değerli diyorsun abi.
Evet.
Bunlar ne abi? Ne diye geçiyor?
Bunlar da bango aynısı. Bunlar çikolata, bunlar mavi.
Bunlar da bango. Bunlar ne kadar abi?
Bunlar da anne baba <clears throat> 1000 lira, yavruları da onlar da 1000 liraya bırakırız hepsi.
1000 liraya bırakırız. 5000 de burası diyorsun abi.
Evet.
5000'e 5000 arkadaşlar. Meraklısına gider. Hayırlı işler olsun abi. Bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Cümlemize.
Burada da çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Yine bakın. Şöyle. Bu buhara mı oluyor abi? Demkeş. Demkeş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada güzel Bursalar, dönekler, bangolar. Böyle salmalar var arkadaşlar. Izgaralık ve ızgara koyabiliyorsunuz. 160 liraydı en son. Sorduğumuzda herhalde gene aynıdır. Sahibi şu an başında yok. Sarılar var arkadaşlar. Şöyle bir tane çift tepe, basık ön tepe var. Bir tane düz var. Bu sarılar ne kadar abi? Sarılar tane 100 lira arkadaşlar. Telefon verir miyiz abi?
532
0532 668 68 08.
668 68 08.
Şu sarıyı elde bir görebilir miyiz? Şu çift tepeyi. Aynen, getir abi. Onu da getir abi.
Bunların anne babası.
Aynen.
Bunun anne babası yani.
Bunlar oyun kuşları arkadaşlar. Bunlardan ben uçurdum. Hatta şu erkek benim eski erkek. Oyun kuşları arkadaşlar. Bunlar tane 100 lira. Çift tepe, bakın basık tepeli. Limon sarılar, hem uçurup hem oynatabilirsiniz. Bu takım ne kadar abi? Bu takımda 400 lira, damızlık ana babalar arkadaşlar. Telefon numarasından ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar çeksek mi acaba?
Şöyle. Şuradan çekeyim.
Şeyi çek, bunu çek bari de.
Kuşlar güzel kuşlar arkadaşlar.
Birini çekerim abi. Evet.
Biri çıksın yani abi.
Abi bu da Nadail Bey'in.
Abi. Hatta senin de numaran.
Sana devam et.
Bu kadar güzel sökülmüş var mı?
Uçurduk uçuyor. Oyunu bu dönmüyor, bu dönüyor.
Ne var?
O koyuyor. Kaç para diyorlar?